İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
El-Vehhab, karşılıksız hibeler veren, çok fazla ihsan eden. El-Rezzak, Rezzak hatta biraz uzatmalı, bütün mahlukatın rızkını veren, ihtiyacını karşılayan. Şimdi burada mesela rızkınız artsın diye bu esmayı çekerken, bu niyeti koyarken aynı zamanda sürekli başkalarının ihtiyaçlarını karşılar bir halde de bulabilirsiniz kendinizi. Az önce bir soru gelmişti ya, tam soruyu hatırlamıyorum ama cevap onunla ilintili. Siz o niyeti güzel koyun, biraz tanımlayın belki de ne amaç uğruna bunu kullandığınızı, öyle başıboş bırakırsanız diğer bütün anlamları da beraberinde gelebilir. Haneme giren rızkın artması için Ya Allah, Ya Rezzak diyebilirsiniz. El-Fettah, her türlü müşkülleri açan ve kolaylaştıran, darlıktan kurtaran. Bakın bu muazzam bir esmadır. Gerçekten zorda kaldığınızda, darda kaldığınızda, enerji kanınızın küçülüp sıkıştığını hissettiğinizde lütfen bu Fetih, Fettah esmasını kullanın. Fakat şunun farkında olarak kullanın. Dünya üzerindeki her türlü müşkülü siz açmak durumunda değilsiniz. Yani çift yönlü çalışıyor ya bu esmalar. Siz ben fetih eden olmayı seçiyorum, El Fettah esmasını çekeceğim dediğinizde fethedebileceğiniz alanlar da hayatınıza dahil olabilir. O yüzden o konu özelinde yaparken dikkatli çalışmanızı tavsiye edebilirim.
Bilmiyorum anlaşılır oluyor mu? Alim, gizli, açık, geçmiş, gelecek, her şeyi en ince detaylarına kadar bilen. Bütün esmaların bu şekilde farklı alanda da hizmet edebileceğini bilin. Burada da hani geleni alıp kabul edebilmek önemli ve farkına varabilmek önemli. İşte o farkına vardığınız noktada bir esma çalışması yapıyorsunuz, hayatınızda bir şeyler zuhur etmeye başlıyor ve siz o noktada şikayette misiniz, şükürde misiniz? Buna bakın, şikayette iseniz şikayetiniz, şükürdeyseniz şükürünüz artar. El kabıt, dilediğine darlık veren, sıkan, daraltan. El basıt, dilediğine bolluk veren, açan, genişleten. El hafıt, dereceleri alçaltan. El rafi, şeref verip yükselten. El muiz, dilediğini aziz eden, izzet veren. El müzil, dilediğini zillete düşüren. Es-semi, her şeyi en iyi işiten. El-basir, gizli, açık, her şeyi en iyi gören. Bir konuyla ilgili göremediğiniz, duyamadığınız, algılayamadığınız durumlar olduğunda bunları kullanabilirsiniz. Access'te şunu sorar: bunun hediyeleri nelerdir? İşte bunun hediyeleri nelerdir cümlesinin karşılığı, ben bunun arkasında ne görmeliyim? Bana buradaki gizli olan her şeyi göster El-Basir. Bana buradaki her şeyi duyur Es-Semi. Teknikler bir arada bu şekilde de kullanılabilir. Bazen hatırlayamazsınız çünkü. Şu anda algıma gelen bir bilgiyi de paylaşacağım. Bu akşam itibariyle bu 99 ismin ne anlama geldiği enerjitik alanınıza artık hatırlatılmış oluyor ya. Zaten biliyorsunuz, hani ilave bir şey öğrenmiyorsunuz. Hatırlıyorsunuz sadece. Bir durum yaşarken hangisini kullanacaktım ya diye düşünürken o ismin ne olduğunu bulana kadar şunu diyebilirsiniz. Bu konu için hangi esma çalışması gerekiyorsa o esma çalışsın. Bu talimatı verdiğinizde de bu alana bağlanırsınız ve bu alandan aldığınız bilgiyle o esmayı çalıştırabilirsiniz. El-Hakem, mutlak hakim, hakkı batıldan ayıran, hikmetle hükmeden. El-Adıl, mutlak adil, çok adaletli. Bu esma sizde tecelli ediyorsa, isim esması, anne esması ya da büyük esma, burç esması vesaire gibi bir alanda, bu dünya realitesinde adaletsiz diye tanımladığımız pek çok durumla karşı karşıya kalıyor olabilirsiniz. Oradaki durum sizin bu esmanızın tezahür etmesi için hayatınıza koyulmuştur, sunulmuştur. Siz enerjetik alanda bunu bu sebeple seçmişsinizdir. Bir bu alana bakın, bu esmayı çalıştıktan sonra o enerjilerin nasıl dönüştüğünü de göreceksiniz. Esmalar size kendilerini hatırlatmak için çeşitli olayları yaşatıyorlar. Yani demek istediğim şey bu aslında. El-Latif, lütuf ve ihsan sahibi olan, bütün incelikleri bilen. El-Habir, olmuş olacak her şeyden haberdar. El-Halim, cezada acele etmeyen, yumuşak davranan. El-Azim, büyüklükte benzeri yok, pek yüce. El-Gafur, affı, mağfireti bol. Eşşekûr, az amele çok sevap veren. Şükür. Buradaki durumun asıl özü şükür. Sen şükür ettiğinde amelin az olsa dahi, yani yaptığın fiziksel bir eylem olmasa dahi, sen o durumun katlanarak dönmesini teşvik edersin, talep edersin. Yine Access'ten bir örnek vereceğim. Access'te hani pek çok kişinin ağzından duyduğunuz bir cümle vardır, bundan daha iyi nasıl olur diye. O aslında muazzam bir şükür içerir. Sadece kelime olarak söylenmeyip enerjisi içine konduğunda. Mevcuda şükreder ve der ki çok teşekkür ederim bana bu durumu yaşattığın için, bana bu güzellikleri sunduğun için veya kötü gibi görünen olayları yaşattığın için. Peki bundan daha iyi nasıl olabilir? Eşşekûr. Benzer. El-Ali, yüceler yücesi, çok yüce.
Şimdi Ali'den aklıma Hazreti Ali geldi. Hazreti Ali'nin dediği bir laf var, muhtemelen duymuşsunuzdur. İlim tek bir nokta idi, cahiller onu çoğalttı. Aslında şu an yaşadığımız durumun çok muazzam bir karşılığı. İlim bir tane arkadaşlar. O da bizim içimizde zaten. Zaten biz bütün bu bilgileri biliyoruz. Hatırlamıyoruz sadece. Hatırlayabilmek için de işte esmaları kullanıyoruz. Sayı sekanslarını kullanıyoruz. Aksesi kullanıyoruz. Theta Healing'i kullanıyoruz. Bilimum diğer teknikleri kullanıyoruz. Bunlar sadece bizim kendimizdeki kudretimizi, gücümüzü hatırlamak için kullandığımız teknikler. Bunların farkına varmak neye benzerdi? Bazı teknikler diğerlerinden daha hızlı çalışıyor. Bazı teknikler de hiç kimsede işe yaramıyor. Çünkü o kişi değişimi, dönüşümü seçmiyor. Yapacağınız çalışmalarda veya çevrenize bak senin isim esman buymuş, hadi gel bunu çalış dediğinizde o kişinin bunu talep ettiğinden veya kendinizin bu talebi gerçekten gönülden yaptığınızdan emin olun. Yoksa bir değişim, dönüşüm olmaz. Niye olsun ki? Değişim, dönüşüm talebi yoksa niye olsun? El kebir, büyüklükte benzeri yok, pek büyük.
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
El-Hafiz, her şeyi koruyucu olan. El-Mukit, her yaratılmışın rızkını, gıdasını veren, tayin eden. El-Hasib, kulların hesabını en iyi gören. El-Celil, celal ve azamet sahibi olan. El-Kerim, keremi, lütuf ve ihsanı bol, karşılıksız veren, çok ikram eden, ikramda bulunan. Her varlığı, her işi, her an görüp gözeten, kontrolü altında tutan El-Rakib. El-Mucib, duaları, istekleri kabul eden. Mesela bir sürahi suyu aldıktan sonra kendi kişisel esmanızı ya da buradan size göz kırpan bir esmayı o suya söyleyin.
Ya hay deyin mesela. Hay canlılık veren demek, geliriz birazdan sıra geldiğinde. O suya ya hay esmasını okuduğunuzda su bunu hafızasına alır. Zaten vücudumuzun %60 belki de %70 belki daha da fazlası sudan oluşuyor. Biz bu suya da bunu zikrettiğimizde, içtiğimiz zaman bütün hücrelerimize kolaylıkla erişir hale geliyor. Devam ediyorum. El-Vasi, rahmet, kudret ve ilmi ile her şeyi ihata eden. El-Hakim, her işi hikmetli, her şeyi hikmetle yaratan. El-Vedud, kullarını en fazla seven, sevilmeye en layık olan. El-Mecid, her türlü övgüye layık bulunan. El-Bais, ölüleri dirilten. Şimdi burada ölü tanımının altına bir bakmak lazım. Gerçekten sadece fiziksel olarak bu dünyadan gitmiş ruh ve bedenden mi bahsediyor? Yoksa enerjitik olarak bitmiş, tükenmiş bir iş, bir ilişki, bir her neyse başka bir şey gelmedi. Bunların düzeltilmesinde de kullanılabilir. Orada bir ölmüşlük var, bir dönüşüm var ve bunu tekrar diriltebilirsiniz. Tabii ki bir ilişkide bunu kullanacağınız zaman karşınızdaki kişinin enerjetik alanınıza da etki edeceğinizi bilin. Şimdi bu noktada şöyle sorular geliyor. Peki ben bunu yaptığımda özgür iradeye müdahale etmiş olmaz mıyım? Yine kendi bakış açıma göre cevap vereceğim bu soruya. Olmazsınız. Çünkü özgür iradeye hiçbir koşul altında müdahale edemezsiniz. Herkes kendi seçimlerini yaşar. O kişi sizin enerjetik olarak yaydığınız frekansı, yayılımı alıp kullanmayı tercih ediyorsa bu bir seçimdir. Tercih etmeme hakkı vardır. O yüzden siz o ilişkiniz için elbais kullandığınızda, işiniz için kaybetmek üzere olduğunuz, bitmiş, ölmüş diye baktığınız işiniz için bunu kullandığınızda o işin de bunu kabul etmeme hakkı saklıdır. Eşin de bunu kabul etmeme hakkı saklıdır.
Eşşehid, her zaman her yerde hazır ve nazır olan. El-Hak, varlığı hiç değişmeden duran, var olan, hakkı ortaya çıkaran. El-Vekil, kendisine tevekkül edenlerin işlerini en iyi neticeye ulaştıran. El-Kavi, kudreti en üstün ve hiç azalmaz. El-Metin, kuvvet ve kudret kaynağı pek güçlü. El-Veli, inananların dostu, onları sevip yardım eden. El-Hamid, her türlü hamd ve senaya layık olan. El-Muhsi, yarattığı ve yaratacağı bütün varlıkların sayısını bilen. El-Mübdi, maddesiz, örneksiz yaratan. El-Mu'id, yarattıklarını yok edip sonra tekrar diriltecek olan. El-Muhyi, ihya eden, dirilten, can veren. El-Mümit, her canlıya ölümü tattıran. El-Hay, ezeli ve ebedi hayat sahibi. Az önce dediğim canlandıran. El-Kayyum, varlıkları diri tutan, zatı ile kaim olan. Bu arada bu esmaları hayvanlara ve çiçeklere de uygulayabilirsiniz. Ölmekte olan bir çiçeğiniz varsa o hay esmasını onun içinde kullanabilirsiniz. Ya da hayvanlarınızda rahatsızlıklar varsa onlara uygun olan esmaları onlar için siz söyleyebilirsiniz veya suya söyleyip onlara bu sudan ikram edebilirsiniz. El-Vacid, kendisinden hiçbir şey gizli kalmayan, istediğini istediği vakit bulan. El-Macid, kadri ve şanı büyük, keremi, ihsanı bol olan. Zat, sıfat ve fiillerinde benzeri ve ortağı olmayan tek olan ise El-Vahid. Es-Samet, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, herkesin muhtaç olduğu. Şimdi bunu mesela hani kendi hayatınızda kişisel çıkarlarınız için kullandığınız zaman bu ters teper.
Herkesi kendinize muhtaç etmek için çalıştığınızda muhtemelen bir süre sonra muhtaç olacak duruma gelirsiniz. Esmalardaki niyetin önemi bu. El-Kadir, dilediğini dilediği gibi yaratmaya muktedir olan. Yani bu çok önemli ve büyük bir güç. Sen bunu ne için kullanacaksın? Gerçekten ilahi yolda mı kullanacaksın yoksa şeytani yolda mı kullanacaksın? Bu. Anahtarlar çift taraflı. Dilediği gibi tasavvur eden, her şeyi kolayca yaratan kudret sahibi El-Muktedir.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
El-Mukaddim, dilediğini öne alan, yükselten. El-Muahhir, dilediğini sona alan, erteleyen, alçaltan. El-Evvel, ezeli olan, varlığının başlangıcı olmayan. El-Ahir, ebedi olan, varlığının sonu olmayan. El-Zahir, varlığı açık, aşikar olan, kesin delillerle bilinen. El-Batın, akılların idrak edemeyeceği, yüceliği gizli olan. El-Vali, bütün kainatı idare eden. El-Müteali, son derece yüce olan. Elber, iyilik ve ihsanı bol, iyilik, ihsan kaynağı. El-Tevvab, tevbeleri kabul edip günahları bağışlayan. El-Müntekim, zalimlerin cezasını veren, intikam alan. El-Afü, affı çok olan, günahları affetmeyi seven.
Er-Rauf, her çok merhametli, pek şefkatli. Malikül Mülk, mülkün, her varlığın sahibi. Zülcelali vel İkram, celal, azamet ve pek büyük ikram sahibi. El-Muksit, her işi birbirine uygun yapan. El-Cami, mahşerde her mahlukatı bir araya toplayan. Zaten bu günümüzde İslam ibadetleri için kullanılan mekanların isminin cami olması da toplanma kelimesinden, yani buradan geliyor. Orada toplanıp bir ibadet, bir buluşma, bir bütünleşme yapıldığı için cami yani toplanma. El-Gani, her türlü zenginlik sahibi ve ihtiyacı olmayan. Mughni, müstani kılan, ihtiyaç gideren, zengin eden. Biraz sonra paylaşmışımdır diye hatırlıyorum kombin esmalarda. Ya Gani, Ya Muğni esmasını hayatınıza keyifli, neşeli, eğlenceli bulduğu bereketi davet ve dahil etmek için kullanabileceğiniz esma kombini. El-Mani, dilemediği şeyle mani olan, engelleyen. Eddar, elem, zarar verenleri yaratan. En-Nafi, fayda veren şeyleri yaratan. En-Nur, alemleri nurlandıran, dilediğine nur veren. El-Hadi, hidayet veren. El-Bedi, eşi ve benzeri olmayan güzellik sahibi, eşsiz yaratan. El-Baki, varlığının sonu olmayan, ebedi olan. El-Varis, her şeyin asıl sahibi olan. Er-Reşid, irşada muhtaç olmayan, doğru yolu gösteren. Es-Sabur, ceza vermede acele etmeyen. Şimdi canlar 99 ismi okudum anlamlarıyla birlikte. Her birinin tekrar alanımızda aktif olmasını seçiyorum. İnanılmaz bir şekilde hani o yorgunluk çökmesi gibi adlandırdığım aslında enerjitik alanın genişlemesi ve yumuşaması olan bir durumu yaşıyorum. Şu an çok yoğun bir enerjitik alan var. Bilmiyorum ne kadar farkındasınız ama bütün esmaları tek tek kullandığımız için gerçekten şu an yoğun bir alanın içindeyiz. Burçlarınıza göre esmaları buradan bulup çalışabilirsiniz. Hepsini birden aynı anda çalışmayın lütfen. Yani bu bilgiyi slayta yazmadım ama gruba katıldığınızda hatırlarsanız oraya siz yazın ya da ben yazayım. Aynı anda bir ya da iki esma çalışın. Fazlasını çalışıp bir anda enerjitik alanınızı lütfen zorlamayın. Yani şey gibi düşünün. Bedeninizde bir değişim oluyor ama aynı anda işte biri elinizden çekiştiriyor, biri bacağınızdan çekiştiriyor, biri kafanızdan çekiştiriyor. Öyle olmasın. Kademeli kademeli geçiş yapın. O yüzden önce isim esmanızı, sonrasında anne esmanızı, bunun sıralamasını yazdım zaten. Sonrasında burç, sonrasında yükselen burç şeklinde devam edebilirsiniz. Evet, Koç burcu Halim, Metin, Hakim, Boğa, Basir, Basıt, Kadir, İkizler, Reşit, Kayyum, Yengeç, Kuddüs, Musavvir, Cebbar, Aslan, Halim, Vedud, Müheymin, Başak, Kayyum, Basıt, Muhi, Terazi, Metin, Reşit, Azim. Sayılara dediğim gibi diliyorsanız takılabilirsiniz. O sayıda söylemek size hafif geliyorsa ama size hafif gelen başka bir sayı ise ya da sayısız olarak bunu yapmaksa lütfen öyle yapın. Günleri de önemsiyorsanız onları da elbette ki çalışabilirsiniz o günlerde. Akrep için Müteali, Nafi, Gaffar, Yay, Rahim, Aziz, Hakim, Oğlak, Nur, Nafi, Vedud, Kova, Müteali, Latif, Basıt, Balık, Kavi, Kadir, Melik.
Ve bu da benim size bir <laughs> hediyem olsun diyeyim. Bolluk bereket için kombin esmalar var. Çok güzel, çok keyifli esmalar. Ya Gani, Ya Muni, Ya Basit, Ya Rezzak, Ya Fettah, Ya Vehhab, Ya Rezzak, Ya Kerim, Ya Vehhab, Ya Muni, Ya Rezzak, Ya Fettah. Kombin esmaları da hayatınıza dahil etseniz güzel olabilir. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.